2011 yılında Japonya'da meydana gelen depremde büyük çökükler meydana gelerek bazı bölgelerin dünya merkezine yaklaştığı düşünülüyor. Buna göre dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketinin eylemsizlik momenti azalır diyor. Şimdi gençler, eylemsizlik momentini yazarken I eşittir mr kare diye bir formülümüz vardı. Burada kütlede herhangi bir değişiklik yok. Ancak yarıçap azaldığından dolayı eylemsizlik momenti ne yapar burada? Azalır deriz. Diyor ki açısal momentum değişmez. Açısal momentum değiştir I çarpı W'dir. Şimdi gençler, dışarıdan bir etki olmadığı sürece açısal momentum ne yapmazdı? Değişmezdi. Açısal hız ise bakın önceki açısal momentum sonrakine eşit olmak zorunda olduğundan dolayı. Yani I1 çarpı W1 eşittir I2 çarpı nedir gençler? W2 değil miydi? Şimdi buradan o zaman ikinci yani çökme olduğunda eylemsizlik momenti azalırsa W2 de burada ne yapması lazım? Yani açısal hızımızın olması lazım, artması lazım. Yani cevabımız Edirne. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayalım gençler.